Merhaba, ben bugün sizlere A L S hastalığını anlatacağım. Ee, A L S genelde erişkin başlangıç gösteren, alt ve üst motor nöronları tutan bir hastalıktır. Hem alt hem de üst motor nöronları tutabildiği için hastalarda spastisite, yani kas sertleşmeleri ve atrofi görülebiliyor. Atrofi de kas zayıflığı demek. Progresif kas zaafı olduğu için hastalar istemli motor hareketlerini kaybediyor. Hastalığın ilerlemesini önleyecek veya durduracak bir tedavi yöntemi yoktur. Ancak uygun fizik tedavi ve rehabilitasyon programı ile hastalığın oluşturacağı semptomları geciktirip en aza indirmek ana hedefimiz. A L S hastalığı erkeklerde kadınlara göre daha sık görülüyor. Hastaların yüzde sekseninde ekstremite tutulumları görülüyor. Yani eklemlerinde üst ve alt e, kaslarında tutulumlar meydana geliyor. Zihinsel faaliyetlerde etkilenme olmadığı için hasta her zaman içinde olduğu durumun farkında oluyor. Bunun yanı sıra yutma güçlüğü, salya akıntısı, pulmoner problemler, konuşma bozukluğu olabiliyor. Refleksler başlarda normalken daha sonradan azalabiliyor. Göz fonksiyonları da en son etkilendiği için gözle iletişim kurmaya devam edebiliyorlar. Rehabilitasyon programı hastanın mevcut durumu değerlendirildikten sonra gelecekteki gereksinimlerine göre neye ihtiyacı varsa ona göre oluşturuluyor. Fizyoterapistler hastaya ve ailesine, yani biz hastaya ve ailesine bilgiler veriyoruz. Aile eğitimi çok önemli tabii ki. Ee, uygun tedavi programı dahilinde kaslarına germe egzersizleri, aktif asistif egzersizler, endurans egzersizleri, hastayı çok yormadan kuvvetlendirme egzersizleri de programa ekleniyor. Ee, yardımcı cihaza ihtiyacı varsa veya orteze ihtiyacı varsa ona göre e, belirlenip kullanımı da öğretiliyor. Konuşma terapisi uygulanan hastalarda konuşmayı kontrol etmeyi, artikülasyonu artırmayı hedefleyerek bakım veren kişi ile iletişimi maksimum düzeyde tutmaya çalışıyoruz. Dil güçlendirme egzersizleri yapabiliyoruz. Ses, ses yükseltici cihazlar ve yazı tahtaları ile iletişimi artırmayı hedefliyoruz. Solunum terapisinde ise nefes alma ve verme kasları etkileniyor. Bu kaslar etkilendiği için bu kaslara yönelik kuvvetlendirme çalışmaları yapıyoruz. Etkili öksürme teknikleri ile pulmoner komplikasyonları en aza indirmeyi hedefliyoruz.